Selamun aleyküm sevgili değerli abonelerim. Hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar, e, hayırlı e, Ramazanlar, hayırlı e, iftarlarımız olsun inşallah. Sofralarınız Halil İbrahim sofrası olsun. Allah'ın nuru, selamı, rahmeti, marifeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Mübarek günün yüzü suyu hürmetine. İnşallah. Ben sizlerden razıyım. Yüce Rabbim de sizlerden ayrı ayrı razı olsun. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü bakımım her zaman olduğu gibi e, genel olarak su destekli yıldızname, alma verme dengesi olarak ikisinden de destek alacağım. Bakalım hem sudan hem de yıldıznameden. Genel olarak niyetleniyorum. Sizler de bu esnada niyetlerinizi tutun. Sizler de niyetlerinizin en yüksek hayrını olsun. Bana da güzel enerjilerinizi gönderin. Gönderin ki aramızda alma verme dengesi olsun. Ben de duru görü hislerimle, sizlerin o güzel enerjinizle inşallah bakıma odaklanayım. Sizler benim canlarımsınız. Allah razı olsun. Yorumlarınızdan, yanımda olduğunuzdan dolayı o güzel, gerçekten çok memnun oluyorum. Allah'ım da sizlerden memnun olsun. Videomu sonuna kadar dinler ve de beğeni yaparsanız, abone olursanız, takipte de kalırsanız ayrıyeten de sevinirim. İnşallah güzel dostlarım. Özelden de bakım yaptırmak isterseniz D M'den ulaşabilirsiniz. Ee, yani su bakımım var, yıldızname bakımım var, su destekli yıldızname bakımım var. Haftanın üç günü kurşun döküyorum. Pazartesi, e, çarşamba, cuma günleri gene D M'den ulaşabilirsiniz. İki tane D M alanı vardır. İkisinden de ulaşabilirsiniz. Şu anda inşallah ben niyet ediyorum sizlerin her birinizin ayrı ayrı niyetine. Dualarım, niyetlerim sizinle. Şu mübarek günün yüzü suyu hürmetine, şu anda kimin nerede ne derdi sıkıntısı var ise e, Yüce Allah'ım Ya Rahman Ya Rahim Elif Lam Mim aşkı hürmetine inşallah dediğim gibi selamete çıkarsın. Evine, hanenize, çoluğunuzla, çocuğunuzla huzur, mutluluk nasip eylesin inşallah. Çok şükür oldu dediğiniz sevinç gözyaşlarınızı nasip eylesin Yüce Rabbim. Amin amin diyelim.
DUÂMIZ belli, du- duyanımız belli güzel dostlar. Anlık niyet, yorumu beğenmek, yorum yapmak enerjiyi çoğaltır. Niyetleriniz inşallah neyse mucize olsun niyetleriniz. E, şu anda neler oluyor bakalım şu anın enerjisiyle hem yıldıznamemde hem de suyun. E, yani genel olarak niyet olduğu için bilmiyorum, sana uyabilir, uymayabilir. Bu genel olarak bakım olduğu için niyetinize baktığım zaman yani niyetlerle ilgili yani sana uymayabilir. Ondan diyorum genel olduğu için. Hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin. Rabbim bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. Sizlerin niyetine inşallah. Aldım, kabul ettim. Sizler de alın, kabul ettim. Niyetinize baktığımda niyetinizle ilgili olarak e, nelerle karşı olumluları, olumsuzları, e, yani üzerinizde ne var, nazar mı, büyü mü, sihir mi, bu olumsuzlukları yaşıyorsunuz. Ona şöyle genel olarak niyetleneceğim inşallah. Evet güzel dostlar. Bu ayın yirmisi veya yirmi ikisi arasında sonra ardı ardına üç tane bir sevinç e, yaşayacaksınız. Müjdeli bir haberleriniz var. Niye niyet ettiyseniz bir anda onu aldım. İnşallah derim, neyse bu niyetiniz inşallah tez vakitte Allah'ım kabul etsin. Ama sevinç yaşayacaksınız. Hayatınızdaki sıkıntıyla, bu kalbinizi ne ile ilgili acıtan olayınızla alakalı olarak, çünkü burada gözleriniz dolu dolu sizi huzursuz eden her neyse onunla ilgili bir sevinç yaşayacaksınız. İnşallah. Yıldızlarınızda yükselmeler gözüküyor. Yıldızlarınız yükselecek. Bu üzerinizdeki de olumsuz ağırlıklar inşallah e, kalkacak. Ağırlığı da atacaksınız. Güzel güzel de tesadüflerle de karşılaşacaksınız. Tesadüfler de karşınıza çıkacak. İnşallah. Evet güzel dostlar, aile içerisinde bir huzursuzluk, bir gerginlik, karma bir enerji bir anda. Evet, aile eşinle de olabilir. Gene diyorum, ne bileyim yaşamış olabilir bu gerginlikler, bu sıkıntılar yaşanıyor. Burada hissettiğim bu evladınız da olabilir, eşinle de olabilir, çevrenizde de olabilir. Hane içerisinde genel alakalı olarak son zamanlarda bir e, olumsuzluklar yaşıyorsunuz, bir tıkanmışlıklar var. Bu dönemlerde çok dikkat edilmesi gereken bir dönem sizler için.
Kim dost kim düşman haliyle belli olmuyor güzel dostlarım. Çünkü bir sıkıntı görünüyor üstünüze, bir iftirada atma gibi. Belki de siz olabilirsiniz, belki de evladınızla da ilgili olabilirsiniz. Buna da biraz bu dönemde biraz dikkat etmelisiniz. İnşallah dediğim gibi, evet, insanların ne sağı belli oluyor ne solu belli oluyor. Kim dost kim düşman belli değil. Ondan diyorum biraz dikkat etme, etmeniz gerek bu dönemlerde. Bir şans yakala, yakalayacaksınız, yakalayabilirsiniz. Ama bir şans. Üçlü bir vade içerisinde işle ilgili bir niyet ettiyseniz belki işle. Sizler için çok güzel bir dönem kapınızın önünde duruyor. Bulunduğunuz o boşluktan çıkıp maddi manevi yönden ne kadar ağırdan da ilerlese, e, ilerlemesine rağmen bir toparlanma e, gereke. Evet, toparlanmalar olacak. Para, yani bir para da haneye doğru gelişi görünüyor. Bu ayın sonu, önümüzdeki ayın üçü, yani beşi gibi hakkınızda olanı inşallah almaya başlayacaksınız. Bu parada dediğim gibi olmadık anda haneye doğru gelişi başlıyor. İnşallah. Belki borç verdiniz, belki beklediğiniz bir yerden. Yani inşallah dediğim gibi başlayacaksınız. Tuttuğunuz bir niyet, bir yer değişikliği gerçekleşmeye de başlayacak. Öyle de bir niyetiniz varsa da ama yer değişikliği gerçekleşmeye başlayacak sizler için. Burada parmağınızda hayırlı bir yüzük görünüyor ama bu nedense bir türlü gerçekleşmemiş. Gerçekle ilgili de gerçekleşmiş ama yani ileriye yönük de planlar yapılmış ama yarım kalınmış. Bu yapılan planlar ise askıda kalınmış. Yani ileriye yönük bir adım atamıyorsunuz olduğunuz yerde. Parmakta yüzük hayırlı olarak görünüyor ama dediğim gibi askıda kalmış, sizi sıkıntıya sokanlar olmuş, sorunlar çıkıyor önünüzde. Yani çünkü sevdiğiniz kişiyle aranızda e, yıldızlarınızla ilgili zıt olunmuş, yıldızlarda bir çatışma olduğu bir döneme girmişsiniz. Bunun sebebi ise hissettiğim şu an sevdiğinin en yakının bir kişiden dolayı her şeye rağmen şifalanmaya başlayacaksınız. Önünüzdeki iki vade içerisinde de inşallah Allah'ın izniyle bir hale yola koyacaksınız, hayırlı yollara gireceksiniz.
Burada yine bir hane. Karışık hane. Nazarlı olarak yansıdı bu hane. Hane içerisinde ama kim yaşıyorsa bu hepsini etkisi, etkin, etkisi altında almış. Etkisi oluyor hepinize nazarın, her şey iyi giderken de. E, bu çocuğuna da, evladına da, kızına da, sana da, eşine de iyi giderken bir anda istediğiniz, umut, hayal ettiğiniz bir konuda hele ki nazar etkisi yaşanıyor bu hanede. Evet, sizden kaynaklı olarak atalardan gelen, iliklerinize kadar işlemiş bir nazar yansıyor burada. Sürekli hasta veya yorgun hissediyorsunuz kendinizi. Bu nazarın etkisi olarak suya ve yıldıznamenize yansımış. Aslında şöyle bir durum görünüyor. Güzel dostlarım. Kendinizi bu halde hissediyorsunuz. Zaten sizde kaynaklı ama bu dediğim gibi hanenin içerisindekileri de etkisi altına alıyor. Çünkü atalardan size sirayet eden bir nazar etkisi. Ama sürekli yani ne, okumalarınızı yapıyorsunuz ama yani bir türlü de bir şifalanma yoluna gitmemişsiniz. Sürekli okumalarınızı devam edin. Okumuş olduğunuz suyu için sirke, tuz, nas, felak, ayetel kürsü, Amine Resulü, e, mübarek e, ayetel kürsüyü sürekli okumanızda fayda var. Artırın ama artırmanız gerekiyor. Bununla da gusül abdesti alabilirsiniz. Bu okumuş olduğunuz sirkeli ve tuz, kaya tuzu attığınız sirkeli suyu da e, hanice içmeniz lazım ki şifalanmanız gerekiyor. Bunu dediğim gibi gusül abdesti de alarak haf haftada yani cuma günleri sela vakti de yapsanız faydasını görürsünüz. Ama siz dediğim gibi atalardan gelen iliklerinize kadar işlemiş bir nazar yansıyor burada güzel dostlarım. Ondan diyorum yapılması gerekenleri yapın. İsterseniz kurşun döktürün. Aslında kurşunun bir gün sadece kurşun için yani ilgili videolar, video atacağım. Kurşunun nelere faydasının olduğunu, nelere etkisi olduğunu, kurşunun gerçekten o kadar şifaları var ki yani dediğim gibi bak atalardan sirayet eden, atalarınızdan gelen, belki doğuştan, belki anneden gelen şeyleriniz, bunlar sizi de etki altına alıyor. Bu etki altına aldığı gibi evlatlarınızı da alıyor. Sizden kaynaklı olduğu için eşine de yansıyor. Ondan dolayı da e, bir gün sadece sırf kurşunla e, ilgili video atacağım. Ondan diyorum sürekli okumalarınızı artırmanız gerekiyor. Ama e, dediğim gibi sirke, Kaya tuzu. Atın bir sürahiye, okuyun, ev halkı içsin, hane içsin. Bir hafta, yirmi bir gün bunu için. Cuma günü sela vakti gusül abdesti alın. Evinizi, barkınızı güzel bir temizleyin, feraha ulaştırın ki bunları e, yani yaşadığınızı biliyorsunuz. Baktığımda, gördüğümde ve hissettiğim geçmişin enerjisini gene nedense bir türlü gene üzerinizden atamıyorsunuz. Kendinizi sürekli olarak sorguluyorsunuz. Haklı mısınız? Çok da haklısınız ama dediğim gibi hep zayıf kalınmış. Yerden göğe kadar yani haklısınız. Yani bilinçaltınızı, yaşadıklarınızı, e, her şeyi gözden geçiriyorsunuz, sorguluyorsunuz, sorguluyorsunuz. Ama dediğim gibi e, bir türlü de üzerinizden atamıyorsunuz. Bu kendinizi sorguladıkça, geçmişinizde yaşadıkça da kilitlenip kalıyorsunuz. Kendi kendinize de öfkeleniyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Ama bir de burada ayrıyeten yani bir kişi tarafından bir nankörlük görüldüğü, e, yani görmüşsünüz, ona da bir öfkeniz, kininiz, nefretiniz çıkıyor. Çünkü zamanında canınızı yakan olmuş bu kişi ise çok nankörlük görmüşsünüz bu kişiden. Baktığımda ise siz ne kadar canınız yansa da nankörlük görseniz de ama bu kişinin de canı yanacak. Dediğim gibi kim yaktıysa onun da canı yanacak inşallah. Allah büyük. Allah her daim mazlumun yanındadır. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbür gün. İnşallah. Niyetlerinizin önünde her zaman olduğu gibi gene bir dualarınız var görünüyor. Ama gerçekleşmesini istediğiniz gene bir niyetiniz görünüyor. Ama nedense hep beklerken e, yani gene biraz huzursuzlaşıyorsunuz, çaresizleşiyorsunuz. E, yani o şekilde de hissettim. Hane içerisinde ne kadar huzursuz ve çaresiz kalsanız da bu edilen duanın mükafatını da alacaksınız inşallah. Huzur bereketiyle gelecek, geldiği gibi de istediğiniz her ne ise de inşallah hayırlısıyla Allah'ın izniyle gerçekleşecek. Evet güzel dostlarım, yine suyuma bir e, sanki ejderha desen ejderha değil. E, suratı sürekli değişiyor ama öfke, gözlerinden sanki ateş püskürüyor. Ejderha gibi. Suya yansıdık. Sizin karşınızda duran bu kişi biri var, size sanki ateş püskürüyor. Bu kişiyle ciddi bir aranızda tartışma, huzursuzluklar gibi bir olaylar yaşanmış. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişiyle aranızda ciddi bir güvensizlik, gerilim görünüyor. Sanki bu kişi sizi bir e, gırdaba sokmuş.
Soktuğu gibi de sanki haklıymış gibi size karşı dediğim gibi ateş püskürüyor üste çıkmak için. Ama şu anda baktığımda sırtlarınız ise birbirinize e, dönük, küs gibisiniz. Dönük görünüyor. Bu kişi gitmiş, sanki bambaşka bir kişi yerine gelmiş. Belki bu kişi büyük ihtimalle eşin veya evladında olabilir. Enerji, yani o enerjiyi de aldım ama bu kişinin üzerinde öyle büyük bir etki var ki bu etki buna etki etmiş kötü bir enerjiden dolayı. Ama e, baktığımda yirmi bir veya kırk bir gün öncesi de olabilir. kırk bir veya yirmi bir gün sonrasında dan sonra daha da e, yükleme yapılmış. Ondan dolayı da aranızda bu kişiyle ciddi ciddi tartışmalar, huzursuzluklar yaşanıyor. Sanki burada dediğim gibi yirmi bir günle kırk bir gündür daha çok yoğun olmaya başlamış. Karşınızdaki kişi gitmiş, bambaşka bir kişi gelmiş. Sebebi ise burada onunla uğraştıkları için büyük ihtimal bu huzursuzluklar aranızdaki e, negatif enerjinin etkisi olduğunu hissediyorum. Güzel dostlarım, ağzım kurudu, kusuruma bakmayın. Evet. Çünkü evin durumuna, evinizin enerjisine baktığım zaman siz ise sürekli olarak haneyi şifalandırıyorsunuz. Aydınlansın, aydınlatmaya çalışıyorsunuz, ferahlatmaya çalışıyorsunuz, şifalandırıyorsunuz. Yani evet, sürekli haneyi şifalandırıyorsunuz, aydınlatmaya, ferahlatmaya çalışıyorsunuz. Aslında olmasını istediğiniz gelişmeler, güzel gelişmeler olacak ama bir türlü bu kötü enerji hep önünüzü kesiyor. Bu yüzden de evin içerisinde bir bereketsizlik, huzur olmuyor. Engeller, problemler çıkıyor. Evet, belki sizle ilgili, belki dediğim gibi eşinizle ilgili, belki birlikte olduğun ama hayırlı bir işinizle de ilgili sürekli bir ertelenmeler oluyor, bir türlü olmuyor. Her şeye geç kalınıyor. Huzursuzluklar, sıkıntı yaşanıyor. Bütün aileyi de etki, etki altına alıyor. Gitgide bu etki artıyor. Bu da dediğim gibi negatif enerjinin etkisi size yapılan anne adıyla yapıldığı için de anneyi de etkiliyor. Çünkü anne de burada Hasta gibi sanki her yeri ağrıyor. Bacaklar ağrıyor, göğüs ağrıyor, sırt ağrıyor. Ağrılar artmaya başlamış. Neden? Çünkü size yapılan anne adıyla yapıldığı için anneyi de etki altına almış. Gitgide de bu ağrılar fazlalaşmaya başlamış. Artık sanki dediğim gibi fazla olmaya başlamış, baş göstermeye devam ediyor. Bekar olan evladınız veya gene siz, genel olduğu için evladınız da olabilir, siz de olduğu olabilir. Veya size veya evladınıza bir talip çıkıyor, talip geliyor ama nedense bir türlü karar veremiyor, veremiyorsunuz. Biraz içe kapanıyorsunuz, miskinlik, biraz sız, dediğim gibi sıkılganlıklar, bir daralmalar oluyor. Hanenin içerisi ise gene biraz karanlık etkisi yapmış. Yani belki dediğim gibi siz, belki evladınızla ilgili işin kısacası evlenemiyorsunuz. Niye niyet etseniz hep elinizde yarım kalmışsınız, yarım kalıyorsunuz. O şekilde gözüküyor. Burada bazılarınız ise bununla ilgili bir çalışma yoluna girmişsiniz. Hala da devam ediyorsunuz. İnşallah bu çalışmalarınız devamını getirirseniz İnşallah dediğim gibi şu anın enerjisiyle bir şifalanma gelecek mucizevi bir şekilde bu hanenin içerisine inşallah. Evet güzel dostlar, bugünlük de bu kadardı. Fazla konuştuğum gibi geldi. Evet, tuzu her zaman, sirkeyi, tuzu sürekli yanımda tutuyorum ki çünkü olumsuz negatif enerjilerden ben de nasiplenmeyeyim diye. Tekrardan selamun aleyküm sevgili değerli abonelerim. Ağzım iyice kurudu. Allah'ım niyetlerinizi, oruçlarınızı, dualarınızı kabul etsin. Hayırlı iftarlarımız olsun inşallah. E, sofralarınız Halil İbrahim sofrası olsun. Tez vakitte bereketli, huzurlu. Allah'a emanet olun. Her şey o güzel gönlünüzce, o güzel yüreğinizce olsun inşallah. Tez vakitte de bu olumsuz enerjilerden kurtulun. Evet, her bakımda dediğim gibi, evet bakıyorum genel, yani evet güzel olanlar zaten sizler görüyorsunuz. Genelinize baktığım zaman, yeri geldi özelden baktığımda, e, özelden kurşun döktüğümde hep hep olumsuzluklarla karşı büyü, nazar, büyü, nazar. Bunu siz de etkileniyorsunuz, bunları evlatlarınız da, eşiniz de, işte bundan çatışmalar oluyor. Ama hep karşıma niyetlendiğim zaman hep olumsuz negatif enerjilerle karşılaşıyorum.
İşte önüme çıkanı, hissettiklerimi, dilimin döndüğünce gördüklerimi sizlerle paylaşıyorum. Hayırlı iftarlarımız olsun. Allah'a emanet olun. Her şey o güzel kalbinizle, o güzel yüreğinizle olsun canlarım benim. Allah razı olsun sizlerde.